Teşekkür ederim.
Gelini öpebilirsiniz.
Baba? Baba. Baba dur, ne yapıyorsun?
Bırak.
Beyefendi bir saniye.
Baba.
Çekil.
Baba lütfen durur musun?
Ne oluyor?
Beyefendi bir dakika durur musunuz?
Baba lütfen.
Adnan Bey, nikah kıyıldı mı? Yetişemedim mi?
Baba Allah aşkına ömür boyu yüzüne bakmam.
Bakma zaten.
Beyefendi.
Adnan Bey, yazık geç kaldım.
Hilmi Bey, kendinize gelin.
Bu kadının kızıyla evlendi. Beni soyduğu yetmedi, şimdi söğüşlenme sırası sana geldi. Geçmiş olsun.